Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sadece dört malzemeyle evde iki litre limonata yapacağız. İlk olarak buzluğa bir gün önceden attığımız bir adet portakal ve bir adet limonu donmaya bırakıyoruz. Limon ve portakalımızın üzerine bir su bardağı şeker ekleyip tamamen parçalanıncaya kadar rondomuzdan geçiriyoruz. Portakal ve limonlar donuk olduğu için bu işlem biraz zaman alabiliyor. Rondodan geçirdiğimiz harcı bir leğen içerisine alıp bir çay kaşığı limon tuzu ekleyip üzerine iki litre suyumuzu ekleyerek bir iki saat bekletiyoruz. Karıştırıp şekerin tamamen suya dağılmasını sağladıktan sonra beklemeye bırakabiliriz. bir iki saat bekledikten sonra bir süzgeç yardımıyla tortuları ve suyunu ayırıyoruz. Daha sonra limonatamız hazır. İçerisine buz atarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.